Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Demokrasinin dünyanın tüm sorunlarını çözdüğünü zannedenler, ülkenin demokrasi yönetildiği yetmezmiş gibi aile içinde de demokrasi olsun diyorlar. Demokrasi ne demek? Ülkenin yönetiminde herkesin eşit hakkı olması demek. Bilim adamı da olsa, cahil de olsa ülkenin geleceğine yön vermede eşit hakları olması demek. Bunun aile içinde olması demek, ailenin zarar görmesi demek. Bizim dinimizin ve ondan bahseden örfümüzün tesis ettiği aileye ne oldu? Onun ne zararını gördük? Bin yıldır bu toprakta aile yok muydu? Olan aileler sorunlu muydu? Bir ailede erkek yöneticidir, erkeğin görevleri, sorumlulukları bellidir. Kadının görevleri, sorumlulukları bellidir. Çocuğun görevi, sorumlulukları bellidir. Erkeğin sorumluluklarına müdahale olursa aile zarar görür. Kadının sorumlulukları yok sayılırsa ailede huzur kalmaz. Çocuk üstüne vazife olmayan yaparsa ailede işler karışır. Aile içi demokrasi diye çocuğun fikrini alacağım diye serbestlik ölçüsünü abartanlar çocuğa iyilik değil kötülük yapıyorlar. Çocuğun geleceği hakkında karar alınması gereken yerde çocuğa danışıyorlar. Ufacık çocuk yaşı ister sekiz olsun, ister on iki, ister on beş nasıl sağlıklı karar verebilir? Her şeyin bir uygun şekli var. Elbette çocuk baskı altında yetişsin demiyorum. Otoriter ebeveyn olmak lazım demiyorum. Hepten boş verip ilgisiz ebeveyn olmak da lazım demiyorum. Sadece demokratik ebeveynlik çocuğa zarar verir diyorum. Çocuğa fikri sorulur. Ama o fikri sormadan önce anne baba çocuk için neyin iyi olduğuna karar verip çocuğu o istikamette yönlendirir. Çocuğa sorduğunda da istediği cevabı alır. En azından istediğine yakın olan cevabı alır. Sonrasında kendi istediğini çocukla ortaya yolu bulmuş gibi hayata geçirir. İster çocuk olsun, ister genç olsun ne kadar sağlıklı karar verir. Evet, anne babası da kesin doğru yapacak diye bir kural yok. Fakat kırk beş yaşındaki ile on beş yaşındakinin tecrübesi bir olmaz. Bu konuda yaşanmış çok örnek biliyorum. Sadece bir tanesinden bahsedeceğim. Örnek vereceğim kişi tanıdığım biri. Annem babam çok yumuşaktır. Bana zorla hiçbir şey yaptırmadılar dediler. Zamanında ortaokula başladım. Birkaç ay geçince ben okumak istemiyorum dedim. Onlar nasıl isterse öyle olsun dediler. Sonra iki yıl evde oturdum. Baktım herkes okula gidiyor. Ben evdeyim. Bu işte bir gariplik var dedim. Tekrar okula başladım. Ortaokul bitirdim. Lise bitirdim. Ama çok zor oldu benim için. Hep kendimden iki yaş küçüklerle okudum. Ondan sonra üniversiteye gitmek yerine açık öğretim bitirdim.
Zaten derslerde geri kalmıştım. Bir de orada benden küçüklerle aynı sınıfta olmak istemedim. Şimdi yaşım kırk ama mesleğim de yok, düzgün bir işim de. Ne iş bulursam o işte çalışıyorum dedi. Bunu söyleyen gayet zeki, düzgün mizaçlı biri. Ufacık yaşta verdiği karara anne babası aile içi demokrasi yapıp saygı duymuşlar. Hayatı plansız seyretmiş. Her okul okuyan başarılı olacak diye kural yok ama bu zamanda hiçbir mecburiyeti yokken İstanbul gibi bir yerde bir çocuğun ortaokula gitmeyeceğim demesini kabul eden anne baba o çocuğa iyilik mi yapmış oluyor? Çocuğun fikrine saygı göstererek, çocuğu demokrat yetiştirerek bir tebrik ediyor, hak ediyorlar. Sadece bu kadar değil. Çocuğu okula yazdıracaklar. Hangisini istersin diyorlar. Çocuk her alacak kıyafete, eşyada hangisini istersen onu alalım diyorlar. Elbette çocuğun istediği renk, model kıyafet alınır. Ama istediği şey absürt bir model de renk de olsa alıyorlar. Kullanışlı olsa da alıyorlar. Ne olursa olsun çocuğun dediğini yapıyorlar. Bir süre sonra da çocuk bağımsızlığını ilan ediyor. Ve artık önemli bir konuda bile çocuğa söz dinlemiyorlar. Çocuğun anne babasını beğenmemesi de cabası. Çocuk her istediği yapılınca kendini kral, kraliçe, anne babayı da köle görmeye başlıyor. En basitinden kahvaltıya peynir alacaklar. Çocuklar için ayrı peynir alıyorlar. Çünkü kral kraliçe o çeşit peynir sevmiyormuş. Hafta sonu ailecek bir yere gidecekler. Çocuğa soruyorlar nereye gidelim diye. Çocuk anne babasının kralı ya da değil de kölesi değil, denge lazım, denge. Dengesiz her şey yıkılır. Çocuğu ne kral yapacaksın ne köle yapacaksın. Aile içi demokrasi saçmalığı sadece ebeveyn çocuk ilişkilerinde değil, karı koca ilişkilerinde de aileye zarar verir. Adam ya da kadın diyor ki ben arkadaşlarıma tatile çıkacağım. Diğeri tabii canım biz demokratik aileyiz. Ne var bunda diyor. Adam her hafta sonu arkadaşlarıma takılacağım diyor. Hanımı da elbette olur biz demokratik aileyiz diyor. Aynı şekilde kadın haftanın üç beş akşamı kadına kadına takılıyoruz diyor. Adam bu senin hakkın biz demokratik bir aileyiz diyor. Zaman geçiyor, eşlerden biri serbest serbest gezerken biriyle tanışıyor, eşini aldatıyor. Ondan sonra biz demokratik bir aileydik, ne önemli böyle oldu diye kara kara düşünüyorlar. Her şeyin bir dengesi, bir sınırı olmalı. Elbette kadın da erkek de eşinden ayrı vakit geçirebilir. Hatta geçirmelidir. Ama bunun bir ölçüsü olmalıdır. Adam kadına karışmasın, kadın adama karışmasın, ikisi çocuğa karışmasın. Demokrat demokrat devam etsinler ki her şey birbirine karışsın. Aklımızı başımıza alalım. Diktatör olmanın da demokrat olmanın da gereği yok. Yüzlerce yıldır aile içi düzen nasıl geldiyse aynı devam ettirelim. Zaman gelişiyor. O zaman biz de aile içi iletişimi geliştirelim. Fakat sınırları aşmayalım. Herkes yerini bilsin, yerinde kalsın. Aileler huzurla devam etsin. Velhamdülillah.